Merhaba arkadaşlar. Kaç gün, yine kaç saattir video çekmiyordum. Bugün video çektim. Ve Toca Boca'm, canım Toca Boca'm, minnoşluk abidesi Toca Boca'm, Queen kadar sevdiğim Toca Boca'm. Çok güzel bir şey getirmiş. Ee, ev eşyası des... Adı neydi ya? Onu unuttum. İşte o getirmiş. Aşık oldum arkadaşlar. O kadar güzel. Ben spa böyle rahatlamayı falan seven bir insanım da. Spa ile ilgili getirmiş ama ev döşemeleri o kadar iyi ki yani aşık oldum resmen. Ben dedim ben bunu çekmeden olmaz dedim. Ben YouTuber'ım artık. Bunu çekeyim dedim. En sonunda çekmeye karar verdim. Hemen de geldim zaten, uçtum yani. Bunu görür görmez bildirime basar basmaz uçtum yani. Hani uçmak vardır ya, hani kuşlar uçar ya, ben onun gibi böyle yani ışık hızında geldim. O kadar güzel. Neyse şimdi trailerımıza bakacağız. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika bir dakika. Ben bir şey fark ettim. Bak çok güzel bir şey gördüm. Ben Arkadaşlar oha, ağlamak istiyorum. Bu güzelliklere bak. Vallahi arkadaşlar böyle bir video gelebilir. Gerçekten aşık oldum. Şu güzelliğe, şu muhteşemliğe bak yani. Koltuk süper. Ben bunu kava şey Soft'un evinde kullanacağım vallahi. Çok hoş. Ay yatak odasına, posterlere, meyve sularına, bunlara pilates topu. <gasps> Gerçek pilates topu gelecekmiş. Queen abla, King abla, bakın. King abla mı? Heyecandan ne diyeceğimi unuttum. Bakın arkadaşlar bunlar çok güzel, ağlamak istiyorum. Toca Boca'm seni o kadar çok seviyorum ki. O kadar çok seviyorum ki yani. Çok güzelim. Bak yine meyve suları gelmiş. Yatak gelmiş. Böyle masa masa fa masa falan filan gelmiş. Yoga matı gelmiş. E artık şeyden almamıza gerek yok ki arkadaşlar. Hani şu Water Club'ta mıdır nedir işte oradan almamıza gerek yok artık. Ay Toca Boca'm çok güzel. Arkadaşlar ben buraya aşık oldum. Bunların kesinlikle yüzde yüzünü evli, evimde ve Soft'un evinde kullanacağım. Şu havluların, şu çaydanlıkların, bardakların, şu şampuan gibi şeyler, yoga şeyinin, bunların hepsinin güzelliklerine bakın arkadaşlar. Ay.
Oo. Ay arkadaşlar, duvar kağıtlarına bakın bir dakika. Ben bir şey kaçırdım. Duvar kağıtlarına bakın. Ay arkadaşlar, şunlara bakın. Arkadaşlar ben bu kadar sevmemiştim. Bir tane çok neon apartmana bayılmıştım. Hello Kitty'yi çok sevmiştim. O şi e, Home Designer olarak. Ama bu, ben buna aşık oldum arkadaşlar. Ben bunu evimde kullanmazsam yemin ederim o kadar üzülürüm ki yerlerin, şeylerin güzelliğine bak. Ay çıldıracağım. Oo, bir dakika arkadaşlar. Ay, televizyona. Aa, bakın arkadaşlar, yeni televizyon geldi. Oha. Arkadaşlar ama yine ev gelmemiş, ona biraz üzüldüm. Ama buna çok güzel bir ev olabilirdi. Süper olurdu. Ama artık maalesef. Ay arkadaşlar, ağlamak istiyorum, evin güzelliğine bak. Ay ay çok bakın. Burada teyzemiz var. Çok güzel. Arkadaşlar bakın. Ay bir de Nari. Nari de var. Evet.
Download Toca Life
Ay çok güzel arkadaşlar. Ben bayıldım. Vallahi arkadaşlar ben bunu Queen'e göndermem lazım. Queen abla buradan sesleniyorum. Yeni şeyler gelmiş. Ay ağlayacağım. Çok güzel. Arkadaşlar. Acaba bu güncelleme şey mi yoksa güncellendi mi? Haber mi veriliyor arkadaşlar? Toca Boca güncellendi diye Toca Boca. Ya çok güzel. Ben aşık oldum bu güncellemeye. Yeni ise tabii. Yoksa haber mi bilmiyorum ama. Ay çok güzeldi ama ya. Vallahi arkadaşlar çok iyiydi yani. Ben o kadar sevdim ki yeni şeyi. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı, zil butonunu açmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay. İyi akşamlar.